Nasıl Rabbimiz daha çocukluğunda hazırlamış, onu pak nesillerden süze süze getirmiş, çocukluğunda dahi onu muhafaza etmiş. 25 yaşındayken kendi bir kölesi var, 10 yaşında Zeyd değil mi? Zeyd bin Haris. Babası ve amcası onu almaya geliyorlar, satın almaya. Peygamber aleyhissalatü vesselam daha 25 yaşında. Diyorlar ki ya Muhammed, o zaman peygamber değil aleyhissalatü vesselam. Yanında bir emanetimiz var, bize onu sat. Köle olarak senin yanında duruyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam çocuğa sorun. Sizi tercih ederse alın götürün, para istemiyorum. Ve 10 yaşındaki bir çocuk daha delikanlı olan o şerefi Beni Adem'in bacağına sarılıyor. Ben seninle kalacağım diyor. Baba siz gidin. 10 yaşında bir çocuk babasını dünyaya değişmez. Babası hitap ediyor. Veyheke ya Zeyd. Etehtarel ubudiyete alel hürriye ve ala ebike ve ümmike ve ala ehlik. Sana yazıklar olsun ey Zeyd. Sen köleliği hürriyete tercih ettin. Babana ve ailene köle olmayı tercih ettin. Deyince Zeyd ne diyor? Ey babacığım, 10 yaşında bir çocuk. Ben bu zatta, bu delikanlıda öyle hasiyetler gördüm ki değil size, onu dünyaya değişmem. Arkadaşlar, Hazreti Zeyd köleliği tercih etmekle ashab-ı kennucum, benim ashabım yıldızlar gibidir. Nevi beşerin yıldızı oldu. Yani hürriyetinden feda eden makam kazanır, unutmayın. Siz de akşam zevki sefa hürriyetinizi, gezmek, tozmak hürriyetinizi kısıtlamakla inşallah rafi'ü derecat olan, dereceleri yükselten Cenab-ı Hakk'ın indinde inşallah dereceniz yükselecek inşallah. Rabbim yükseltsin inşallah.